Bugün sizlerle birlikte şu şeyleri açacağız. Bunları. Umarım videomu beğenirsiniz. Beğendi, beğenirseniz like atmayı, abone olmayı ve yandaki zil tuşunu açmayı unutmayın. Arkadaşlar öncelikle ben Brawl Pass'ten başlayacağım. Brawl Pass'tekileri öncelikle bitireceğiz. Sonrasında gelecek. Ee, o şeylerden bir iki üç tane alacağım şu dükkandakilerden. Hadi bakayım. Süper Ender geldi. Oo, efsanevi geldi. İlkten efsanevi. Ne geliyor? Bin altın geldi. Evet. Efsanevi geliyor, altın geliyor abi, yemin ediyorum. Ender, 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 Ender geldi. Şimdi bir tane efsanevi geldi ya. Gelmez bir daha efsanevi. Aa, aa, Süper Ender anca oldu. Neyse arkadaşlar, ben hızlı hızlı açacağım ya. Oo, destansı yüz mücevher. Benim mücevher depom dolu olduğu için alamıyorum. Allah, arada kaynadı bir tane. Oo, bin tane bayılırım. Alıyorum. Of. Mücevherlere bak. Oo, destansı geldi. Gene. Boşa gitti. Aga. E, destans. O bayağı iyi. Ya bu sezon Brawl Pass bayağı güzel. Brawl Pass bu sezon bayağı güzel şeyler getirmişti. Bayağı güzel yani. Brawl Pass bu sene, bugün yani bu ay çok iyi. Yani ay mıydı? Uzun süredir oynamadığım için unutmuşum arkadaşlar.
Bakalım ya. Burada garip garip şeyler geliyor. Ben yani çıldıracağım. Hiç güzel bir şey gelmiyor ya. Bir efsanevi gelsin. Bir tane mi geldi efsanevi ya? Hadi ne olur. Aha, efsanevili. Hadi güzel bir şey gel. Evet arkadaşlar, efsanevi geldi. Hadi bakalım e, nasıl e, e, acaba ne çıkacak? Birlikte göreceğiz. Hadi. Boşa gitti. Boşa gitti. Şimdi arkadaşlar Brawl, Brawl Pass'tan bir tane daha açmak için bir oyun oynayacağız. Neyle oynasam? Bu sefer arkadaşlar ben um, Belle ile oynayacağım.
First we shoot, then we loot.
Belle bayağı kupamızı düşürmüşlerdi. Kupamız düşüktü. Hadi birazcık yükselteceğiz. Hadi inşallah.
Time to turn and burn.
Allah, Mortis var. Mortis beni e, öldürebilir bu arada. Ben burada pusacağım. Allah, yanlışlıkla. Şu yeni rozetler de arkadaşlar e, şey bu yeni gelen rozetler de bayağı güzel. Ben bayağı sevdim yani. Mico geldi. Çok korkuyorum ya. Gelecek mi Mico? Buraya gelmesin bari ya.
Yeah, this ain't no glove of love. Ugh. You got me. This.
Aga. Kupa çıktı. Neyse ben buna bir tane daha oynayacağım arkadaşlar. Hakkınızı helal edin. Bir tane daha.
Time to turn and burn.
Oha, ne ara beş dakika oldu ya. Ben iki dakika zor oldu sanıyorum. Bu arada arkadaşlar yeni gelen efsanevi karakter Kedi Kit'in e, e, o aksesuarı bayağı güzel. Leon'un süper gücü gibi bir şey yani. Görünmez yapıyor. Leon'un süper gücüyle aynısı. Hadi bakayım. beş kişi kaldı bu arada. Garanti alacağız.
Oh!
Gel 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 gel.
Crime does this ain't over.
Uf, dördüncü olduk. Son andaki e, Kit diğer Kit'i öldürdü.
Time to turn and burn.
Evet. Brawl Pass'i bir daha açacağız arkadaşlar. Sonra da şey, e, dükkandan da bir tane e, bir tane açıp kapatacağız. Bir tane onluk alacağız. Hadi bakalım. Hadi ya, bir efsanevi gelir mi? Bir efsanevi gelsin ne olur ya. Süper Ender efsanevi destansı ya da gizemli gelse. Oo, destansı. beş yüz mücevher. Ya oğlum. Ben mücevher istemiyorum ya. Ah, destansı. iki yüz altın. İyi. Arkadaşlar bu arada hileli Brawl Stars'ta altınlara da ihtiyacınız var. Altınlarla birlikte yeni karakter gelince maxlayabiliyorsunuz. Tabi isteyenler yapıyor. İstemeyenler direkt dükkana giriyor. Bir taş vererek şey yapıyor. Ee, nedir o? Bir taş vererek hilesini alıyor arkadaşlar. Hadi bakalım. Güzel bir şey. Arada bir donuyor. Hadi bakalım. Aa, yüz kredi. Hadi. Bu arada şey gelecek. Son ıı, biraz daha kredi gelirse ıı, sonuncu sonuncu şöhretin ikincisine gelmiş olacağız. Gizemli geldi burada. yüz. Evet. Gizemli geliyor ve yüz. yüz mücevher geldi. Hadi güzel son. Hadi bir şey gelsin be. Oo. Ve lan. Evet. Göktaş şöhreti iki. Göktaş şöhreti iki geldi.
Efsanevi. O efsaneviden de ne geliyor? Hadi bir şey gelsin. Bilmiyorum. Tamam arkadaşlar. Son olarak buradan da iki üç tane kırk kırk elmaslık şu şeylerden alacağım. Hızlı hızlı açacağım. Belki hızlı açarsam daha çok şey gelir. Hızlı hızlı açıyorum. Hadi bakalım. Destansı. Evet arkadaşlar. Videomuz bu kadardı. Umarım videomu beğenmişsinizdir. Beğendiyseniz like atmayı, abone olmayı ve yanındaki zil tuşunu açmayı unutmayın. Görüşürüz. Kendinize bakın. Görüşürüz kanka adam.